Akdeniz Eczane Teknisyenleri Federasyonu'nun beşinci Genel Kurulu İskenderun'da gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen genel kurulda mevcut başkan Cemal Çelik ikinci dönemde üyelerinin onayını alarak yeniden genel başkan seçildi.
Akdeniz Eczane Teknisyenler Federasyonu'nun genel kurulunu yapıyoruz.
İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'nda yapılan Akdeniz Eczane Teknisyenleri Federasyonu Genel Kurulu'na üç bin üyesi bulunan Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis Şube Başkanları katıldı.
Kendim bu federasyonu yürüttüğüme eminim.
İki yıldır görevde bulunduğunu belirten Başkan Cemal Çelik, Akdeniz Eczane Teknisyenleri Federasyonu Genel Kurulu'na katılım ve desteklerinden dolayı il başkanları ile temsilcilere teşekkür etti.
Yapmak için elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Burada amacımız teknisyenlerimizin mesleki hakları, mesleki şartları, bunun mücadelesini veriyoruz. Yakında bir konfederasyon seçimi var. Bu olayın üzerine çok ciddi bir şekilde gideceğiz. Sırf seçildim diye seçilmiş olan konfederasyona karşıyız.
Görev süresince verdikleri mücadelenin her platformda karşılık görmesinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Cemal Çelik, Akdeniz Eczane Teknisyenleri Federasyonu görevimi iki yıldır en iyi şekilde yürüttüğümden eminim. Bizim hedefimiz her zaman çıtayı yukarı çıkartmaktı. Bunun için ben ve yönetim kurulum beraber doğru adımlar attığımızı söyleyebilirim. El ele vererek çıtayı daha yukarıya çıkartmak için elimizden gelen mücadeleyi sürdüreceğiz dedi.
Yaklaşık Türkiye genelinde üçte ikisi eczane teknisyenler sertifikasını aldı ama kırk beş bin kişi mağdur. Bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Bundan Milli Eğitim'in haberi var, Sağlık Bakanlığı'nın bilgisi var ama bir türlü çözüme kavuşmadı. Bunu bir an önce çözüme kavuşturmak için Akdeniz Federasyonu olarak var gücümüzle çalıştırıp bu mağdur olan üyelerimizin belgelerini bir an önce verdirmek için çalışmalara başlayacağız. Bunun e, haberini vermek istedim. Birlik beraberlik içerisinde hakikaten Akdeniz Federasyonu olarak biz çok büyük bir aileyiz. Bu Türkiye geneli bunu herkes böyle kabul ediyor. Ee, güçlük, ne bileyim dayanışma, haberleşme, saygı çerçevesinde hiçbir zaman için ben değil biz olduk. Hiçbir kararı tek başıma almadım, danışarak aldık ve doğru yoldayız. Olmaya da devam edeceğiz. Evet.